Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ıslak kek tarifi yapıyoruz. Önceki kabımıza dört adet yumurtayı ekliyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ve bir paket vanilyayı ekliyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz. Evet, bu kıvama geldikten sonra bir su bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Ve üzerine bir su bardağı sütü ilave ediyoruz. Bu şekilde biraz çırpıp üzerine sütü ekliyoruz. Şimdi unumuzu eklemeye başlayalım. Bir buçuk su bardağı unu ekliyoruz. Üzerine bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Öncelikle birazcık makineyi çalıştırmadan çırpıyoruz. Ardından makineyi çalıştırarak çırpmaya devam ediyoruz ki un etrafa yayılmasın.
Bu kıvama geldikten sonra üzerine iki yemek kaşığı kakaoyu ekliyoruz. Bu şekilde tekrardan karıştırıyoruz. Makineyi çalıştırmadan. Şimdi bu şekilde çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Spatula ile birazcık bu şekilde toplayalım. Şimdi borcamımızı ekliyoruz. Bu şekilde. Şimdi üzerine birazcık sıvı yağ döküyoruz borcama. Ardından fırçayla her köşeye bu şekilde yayıyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz kakaolu hamuru borcama alıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi spatula ile her köşeye bu şekilde yayalım. Şimdi keki fırına alırken bu arada sosumuzu hazırlayalım. Bir su bardağı sütü ekledim. Üzerine yarım su bardağı kadar sıvı yağ ve yarım su bardağı kadar toz şekeri ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da kakaoyu ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum. Kakao biraz fazla olduğu için üzerine yarım su bardağı kadar daha süt ekleyeceğim. Toplamda bir buçuk su bardağı süt eklemiş olduk. Şimdi bu şekilde çırpalım.
İyicene çırptık. Şimdi ocağın üzerine alalım. Evet, ocağın üzerinde de bu şekilde birazcık çırparak kısık ateşte kaynayana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Önceki bunu dilimlere ayıralım. Ben dilimleri biraz büyük kestim. Şimdi üzerine sosumuzu ekleyeceğiz. Sosumuz kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi bunu üzerine, kekin üzerine bu şekilde her köşeye döküyoruz. Sosu yaptık. Şimdi üzerine dökecek olacağımız çikolatayı hazırlayalım. Burada bir kalıp bitter çikolata var. Bir yarım daha üzerine ekliyorum. Bir buçuk kalıp bitter çikolatayı bu şekilde cezveye alıyoruz. Üzerine bir su bardağı süt ekleyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi bunu da kaynatacağız. Gördüğünüz gibi kaynadı bu şekilde. Onu da kekimizin üzerine bu şekilde döküyoruz. Kesinlikle mükemmel bir tarif. Aşırı güzel bir tadı var. Denemenizi hepinize tavsiye ederim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bu şekilde her köşeye döküyoruz.
Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Ben birazcık Hindistan cevizi ve Antep fıstığıyla süsledim. Siz isterseniz başka şekilde de şeyler kullanabilirsiniz. Başka şekilde de süsleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu şekilde her dilimin üzerine birazcık döküyorum. Kesinlikle mükemmel görünüyor. Şimdi Hindistan cevizini de bu şekilde yanına döküyorum. Bu şekilde. Şimdi sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir tarif. Bu şekilde yumuşacık. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.